Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. SnowRunner çıktı. Yeni bir oyun, yeni bir oyun motoruyla yapıldı. Mudrunner'ın devamı olarak çıkartıldı. Epic Games Store'da 160 TL'den satışa sunuldu. Şöyle bir başlatalım. Evet, Michigan Gölü'nde geçiyor. Alaska'da geçiyor. Şöyle okey dedik. Evet, bir tane pick-up verdi. Pick-up'la başlıyoruz. Şimdi burada görevler var. Harita şu an kapalı. Watchtower'ı bulmamız gerekiyor. Watchtower'ı bulacağız. Şöyle bir ilerleyelim. El frenini bıraktık. Evet, 4x4'ü de açtık. Verdik gazı, gidiyoruz şimdi bakalım. Fiziklerindeki gelişimleri zaten görüyorsunuz. Evet, çamurla mücadele başladı, gidiyoruz. Oh, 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 oh. Patinaj çeke çeke gidiyoruz çamurdan. Evet, önce Watchtower'ı bulacağız. Reading Train demiş. Evet. Şöyle okey dedik. Şuradan kısadan geçelim. Evet, derin bir su birikintisi. Dangerous water. Evet. Ama geçtik. Şöyle yandan geçelim. Yakıt istasyonu buradaymış. Onu gösteriyor. Şöyle çamura girmeden saplanabiliriz. Şöyle geçelim. Evet, Watchtower'a geldik. Şöyle. Evet, ilk görev tamamlandı.
Şimdi şöyle haritaya bakıyoruz. Evet, harita açıldı. Evet, yol gösteriyor. Şimdi şöyle büyütelim. Town Storage. Town Storage burada. Lumber Mill. Lumber Mill şurası. Yakıt istasyonu. Evet, burada bir truck var. Truck'ı alacağız. Şöyle. Evet, araç değişikliği yapacağız. Oraya gidiyoruz. Bu arada yol işareti yapabiliyoruz. Şöyle. Evet, görüldüğü gibi. Şuradan doğru çıkabilirsek. Oo. Dağ taş tepe. Evet, çamurla mücadele devam. Çamurun içinden gitmeye uğraşıyoruz. Hadi. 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 Of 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 of. Altı vurduk, hasar gördü. Araç hasar görüyor. Aracın hasarları da var. Diğer oyunda da vardı zaten. Bunda da aynı şekilde devam ettirmişler. Evet, kamyonumuzu bulduk. Şimdi burada. Evet, kontrat.
Take operation. Evet. Şimdi burada bir köprümüz var. Bu köprü yapımına malzeme götüreceğiz. Önce Town Storage'a gidiyoruz. Şuraya. Ondan sonra Lumber Mill'e geleceğiz. Evet, şimdi gelelim. Böyle, evet. Oo. Amerikan kamyonları. Tabi bu araçta 4x4 yok. Saplanabiliriz. Şöyle dönelim. Evet. Kamyonu döndüremedik. Ver gazı, ver gazı. Çamurdan çıkabilirsek iyi. A gayret, a gayret. Hayda. Hadi bakalım. Çamurda pati çeke çeke devam. Şöyle içinden de görebiliyoruz. Kokpitler var. MudRunner'da kokpitlerle ilgili çalışmalar başlamıştı. Bunda da tamamlamışlar. Şöyle içeriden doğru gidelim. Evet. Göstergeler çalışıyor. Şöyle bir aynaya da bakalım. Evet, ayna da faal. Evet, merkeze geldik. Şöyle dönüyorum. Şöyle tekrar dış kameraya bir geçelim. Şöyle giriyoruz.
Şöyle C'ye bastık. Autoload dedik. F. Evet, hepsi yüklendi. Şöyle kapattık. Şimdi bir saniye şöyle. Şimdi köprünün olduğu yere gidiyoruz. Şuraya. Evet. Görüldüğü üzere harita açıldı. Harita biraz daha büyümüş bu oyunda. Açtıkça oralara gideceğiz. Şimdi şöyle kapatalım. Evet, köprünün demir parçalarını götürüyoruz. Şöyle dönüyorum. Hadi bakalım. Yalnız araç kontrolleri bayağı bir zorlaşmış. Şöyle dönelim. Oradaki sudan biraz daha alçak olduğu için oradan geçeceğiz. Evet. Şöyle. Evet, köprünün olduğu yola doğru gidiyoruz. Şimdi bir bakalım şöyle bir. Neredeyiz? Evet, buraya geldik.
Evet, Repairing Bridge. Şöyle geri geri geliyoruz. Şöyle bir ileri yap. Kargo alanına çekmemiz gerekiyor. Evet. Hop, tamam. Şimdi cargo management. Unload. Evet. Demir parçaları getirildi. Köprünün parçaları oluşturuldu. Unload cargo dedik. Kapattık. Şimdi Lumber Mill'e gideceğiz. Lumber Mill'den parçalarımızı alacağız. Tahta parçalarını. Şöyle işaretledik. Evet. Wooden plankleri alacağız. Oradan tekrar gene geleceğiz buraya. Lumber Mill'e gidiyor. Bak tabelası var. Bu tabeladan şöyle kısa yoldan evet, wooden plankleri almaya geldik. Şimdi buradan bir girelim. Şöyle bir giriş yaptık. Evet. Burası ağaç deposu, Lumber Mill. Şu işaretli alana giriyorum. Evet. Autoload diyoruz. Tamamdır. Şimdi tekrardan köprünün olduğu yere doğru dönüyoruz.
Tekrardan geldiğimiz yönden aynı yönden devam ediyoruz. Dangerous water. Evet. Araç geçti. Araç geçiyor. Zıplaya hoplaya devam. Arazide offroad. Hem de kamyonla. Bir de kontrolün düzgün olsa. Şimdi buradan sola dönüp köprüye gidiyoruz. Evet, unload dedik. Diğer parçalarla. Evet, köprünün yapımı tamamlandı. Şöyle F4 ile drive profiline bakalım. Evet, burada kazanç var. Burada başarılarımız var. Drive profil okey. Evet, bu işten 2100 dolar kazandık. Şöyle ekledik. Tekrar F4. Nerede gösteriyor? Evet. Get to the garage. Garaja geri dönelim diyor. Garaja geri döneceğiz. Şimdiki. Biz pick-up'ı buraya bıraktık. Tekrar oraya gidiyoruz. Lumber Mill yolundan doğru. Evet. Şöyle bir dönelim. Evet. Ağaçların yapraklarının güzelliği ne kadar güzel değil mi? Ağaçlar gerçek doğa fizikleri, su fizikleri. Oyun gerçekten çok başarılı olmuş. Uzunca bir süre oynayacağız. Offroad severler için. Hem görev hem offroad. Çamurla dans diyebilirim.
Kamyonlar, araçlar satın alınıyor ilerleyen bölümlerde. Bir dakika, şimdi şöyle bakalım. Evet. Az daha ileriden döneceğiz. Gündüz akşam grafikleri. Şöyle ver gazı. Evet. Çamurla boğuşa boğuşa çıktık. Evet. Change the truck. Change the Chevrolet. Evet arkadaşlar, ilk incelemeden bu kadardı. Seriye devam edeceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like butonuna dokunmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşçakalın.